Arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta bir deprem oldu. Çok kötü senaryolar üretmek istemiyoruz ama durumumuzun çok iyi olmadığı gözle görülüyor. Burada şunu size söylemek istiyorum. Lütfen bizi aramayın. Mesaj atın. Mesajlarla iletişim kurmaya çalışalım. Dua edelim inşallah. Arkadaşlar, öncelikle merhaba. Zorlu geçen bir iki gün var. Burada sıkıntılarımız tabii ki de büyük. Allah yardım etsin hepimize. Yani 12 Şubat Stadyumu'nun etrafındaki binaların hemen hemen hepsi yıkıldı. Yani birçok bina yıkıldı o taraflarda. Benim gördüğüm kadarıyla gittim, gezdim. Çok insanımız hayatını kaybetti. Spor camiasından da. Ulaşımın çok zor olduğu için Kahramanmaraş'ta bir yerden bir yere gitmek çok zor oluyor. Araçta yakıt yok. O yüzden telefonlarla yakın mesafeden bilgi almaya çalışıyoruz. İşte Kahramanmaraş Kıbrıs Meydanı'nın civarı. Yoğun araba var, siren sesleri var ama yol açan kimse yok. Bakın işte ambulans gördüğünüz gibi yerinden kımıldayamıyor.